Osman, 2015 yılında ben adaya ilk geldiğimde ve bu bölgeye ilk kendi yatırımımı yaptığımda neden Long Beach dediğimde kendi kendime işte bu güzel sahil şeridinin olması, bütçemin buradaki konutları almaya yetmesi, kira amortisman süresi ve yaz sezonunda kısa dönemli kiralama kolaylığı tercihiyle geldim, buradan bir yatırım yaptım.
Evet.
Ancak geçtiğimiz yıllarda Long Beach'in gelişmesi ve birçok projenin hayata geçmesi, talebin de artması dolayısıyla buradaki konjektür değişti. Şimdi artık biz İskele Long Beach'i neden tercih etmeli müşterilerimiz, bunu anlatmak istiyorum. Senden de görüşlerini bekliyorum.
İskele Long Beach tabii çok gelişen bir bölge. Çok kısa sürede çok ciddi atılım yaptı. Çok ciddi talepler aldık bu bölgeye. İnsanlar neden Long Beach'i tercih ediyorlar? Birincisi gördüğünüz gibi arka sahil şeridi kumsal ve adada bulabileceğiniz en güzel kumsalların olduğu bölge, kum olarak söylüyoruz. Dolayısıyla buradaki projelerin birçoğunun sahile yürüyüş mesafesinde olması, kolaylıkla alt geçitten sahile erişmeleri, denize yakın bir konut isteyen ailelerin tercihi oluyor. Özellikle çocuklu ailelerin. Tabii geldiğimiz noktada biz biliyorsun 2010 yılından beri Long Beach'le haşır neşiriz. Bu bölgede ilk projelerden bugünkü geldiğimiz noktada binlerce konut yapıldı burada. 2010 yılında 22 bin sterlin, 19 bin sterlin bandında başlayan fiyatlarımız vardı stüdyolarda. Geldiğimiz noktada bugün o insanlar bu daireleri 120 bin, 130 bin, 140 bin sterline bitmiş daireleri kolaylıkla satabiliyorlar. Dolayısıyla ciddi bir kar elde ettiler.